Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere iki tane yeni halka arzımız vardı. Biri Mogan Enerji Yatırım Holding Anonim Şirketi, diğeri de Artemis Halı'ydı. Mogan Enerji dün gece halka arz videosunu çektik, paylaşımını yaptık. Hemen videonun sağ üst köşesine onu ekliyorum. Oradan da Mogan Enerji'ye ulaşabilirsiniz. Şu anki halka arzımız tanıtım videosu Artemis Halı'ya ait arkadaşlar. Hemen web sitesine giriş yapalım, bakalım nedir ne değildir diye bir inceleyelim. Hemen karşımıza bir ekran çıkıyor. Diyor ki Artemis Halı halka arz oluyor yirmi yedi yirmi sekiz Şubat tarihleri arasında diye. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Artemis bir halı firması, bir halı üretimi yapıyor. Ee, Gaziantep'te bir fabrikası mevcut. Bu fabrika üzerinden üretimini yapıyor. Merkezi İstanbul'da. Buradan işte tüm dünyaya bunu ihraç ediyor. Aynı zamanda da e, Türkiye'de de çok bilindik bir e, halı markası diyebiliriz aslında. Halk, hakkımızda bölümüne giriş yaptığımız zaman ilhamımızı mitolojinin en güçlü ve güzelliği dillere destan kadın karakteri Artemis'ten aldık. Güzel her yerde güzel mottosuyla iki bin on iki yılında çıktığımız yolda gücü yenilikçi bakış açımızla birleştirdik ve koleksiyonlarımızı bugün bin beş yüzden fazla satış noktamızda müşterilerimizle buluşturuyoruz. Gaziantep'te kurulu fabrikamızda yerli üretim halı dokuması gerçekleştiriyoruz. İhracat ağımızın yanı sıra yurt içinde de halı sanatına aşık kişilerle yıllardan bu yana büyük bir azimle çalışıyoruz. Türkiye'de ve dünyada müşterilerinin beklentilerini karşılayan, müşteri ilişkilerinde güven içerisinde ve ihtiyaçların farkında olan, gelişim odaklı, kaliteyi sürekli arttıran ve teknolojiyi yakından takip ederek farklılık oluşturan bir firma olarak çalışmalarımızı sürdürmek istiyoruz demiş. Artemis Halı sürdürülebilirlik odaklı malzeme seçimleri ve çevre dostu üretim uygulamaları gibi faktörlere de dikkat ederek halı üretiminde olan bağlılığını korumaktadır. Bu şekilde müşterilerine çevre dostu ve kaliteli ürünler sunmayı hedeflemektedir demiş arkadaşlar. Yine web sitesinde alta size linkini göstereceğim. Oradan da girip siz de en azından halıları inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar çok öyle detaylı kapsamlı bir şirket değil. Bildiğiniz üzere halı firması, yani adı üstünde halı üretiyor. Güzel bir firma. iki bin on iki yılından beri e, bu işi yapıyorlar. Gayet de güzel yapıyorlar. Finansallarını da incelediğimizde tabii ki e, borçlulukları var ama borç her zaman için kötü bir şey değildir. E, karlılıkları her yıl e, geçtikçe ikiye katlanarak ilerliyor. Yani e, küçük bir tahta ama tabii ki de neler olacağını kimse bilemez. Her şey büyük bir e, balinaya bakabilir. Şimdi hemen halka arz bilgilerine geçiş yapalım sizlerle beraber. yirmi beş lira otuz beş kuruş e, halka arz fiyatı belirlenmiş. Halka arz tarihimiz yirmi yedi yirmi sekiz Şubat. Dağıtım yöntemimiz eşit. Toplam yirmi milyon küçücük bir lotumuz var. Arz büyüklüğümüz beş yüz yedi milyon lira. Arkadaşlar bireysele yüzde yüz tamamı eşit veriyor. Bu da çok güzel, çok başarılı. Devam edelim. Günlük emir taahhütümüz yok. Satmama taahhütü bir yıl ihraççı, bir yıl ortaklar tarafından satmama taahhütü verilmiş. Yine devam ediyoruz. Başvuru yerlerinde arkadaşlar burada e, bir önceki halka arzınkiler mevcuttu zaten ama bunda da Başvurunuzu bütün aracı kurum ve bütün bankalar aracılığıyla gerçekleştirebilirsiniz. Hepsinden e, başvuru kabul ediyorlar arkadaşlar. Şimdi tahminlerimize geçecek olursak yirmi milyon lotumuz var. iki buçuk milyon başvuru geleceğini ben tahmin ediyorum. üç milyon da gelebilir tabii ki bu. Ama iki buçuk milyon olarak bile hesaplarsak sekiz lota tekabül ediyor. yirmi beş lira otuz beş kuruş bir fiyatı var. O da iki yüz üç liralık bir e, talebin yeterli olacağı anlamına geliyor arkadaşlar. Yani iki buçuk milyondan daha az geleceğini zaten düşünmüyorum bile. O yüzden yani maksimum yapacağınız iki yüz üç liralık bir başvurudur. iki yüz iki lira yirmi beş kuruş olması lazım. sekiz lotun şey iki yüz iki lira otuz beş kuruş. Ama yani sekiz, dokuz lot on lot geleceğini bile düşünmüyorum. Hani yedi gelir altı gelir ama dokuz lot on lot gelmeyecektir. O yüzden fazla paranızı da buraya bağlamanıza gerek yok. iki yüz üç lira yatırın, sekiz lot talebinizi girin. Sonrasında zaten daha fazlası gelmeyecektir. Daha azı gelecektir. Paranın kalanı da sizin hesabınıza geri geçer. Arkadaşlar katılım endeksine uygun hassasiyeti olanlar için bilgisini vereyim. Tavan serisi olarak da küçük bir tahta olduğu için, yüzde yüz eşit dağıtım olduğu için beş tavana kadar sorunsuz bir şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum. Sonrasında da çok daha güzel şeyler olabilir. Tabii yine kapları vesaire takip edeceğiz. Bakacağız duruma göre. Ben bu halka arza katılacağım. beş tavandan sonrasında çıkarım. Yine duruma göre bakarım. En azından bir sakız parası, ekmek parası çıkar. Sonrasında da yine devam ederiz. Evet arkadaşlar, Artemis Halı'nın halka arz videosunun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki halka arzları kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.